Sıfır atıkla ilgili çalışmalarıyla örnek olan Selçuklu Belediyesi konuyla alakalı gündemi sıcak tutmak adına faaliyetlerini sürdürüyor.
Gelmişken bir de sıfır atıktan bahsetmek isteriz kısaca.
Bu kapsamda Selçuklu Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü ekipleri yoğun nüfuslu konutlara giderek bilgilendirmeler yapıyor. Eğitimlerde sıfır atıkla ilgili izlenilmesi gereken yolları anlatan belediye yetkilileri atıkları kaynağında ayrıştırma, tüketim alışkanlıklarının azaltılması gibi konulara değiniyor.
Teslim ediyorum. Teşekkür ederim.
Geleceğe daha temiz ve yaşanabilir bir çevre bırakmak amacıyla çevre vizyonuyla hareket ettiklerini belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, her yaştan ve kesimden insanımızda çevre ve sıfır atık refleksini oluşturmak için birçok çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızdan biri de konutlardaki eğitim ve bilgilendirme toplantılarımız. Toplum olarak bu konuyu gündemde tutarsak kalıcı bir başarıya imza atacağımıza inanıyorum. Eğitimin sonrasında ise belediyemiz tarafından Selçuklu Kompost ismiyle ürettiğimiz kompostu hem tanıtıyoruz hem de katılımcılara dağıtıyoruz. Pazar yerleri çim biçme ve ağaç budama işlemlerinden kalan atıkların hummalı bir şekilde toplanarak komposta dönüştüğü bu çalışma hem çevre adına örnek bir çalışma hem de yeşil örtüye önemli bir katkı sunuyor. Bu hassasiyetler belediyemizin çevre ve sıfır atık vizyonunu ortaya koyuyor. Aynı azim ve istikrarla her alanda olduğu gibi çevre içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Toplantı sonrasında katılımcılara Selçuklu Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından Selçuklu Kompost markasıyla üretilen kompost dağıtıldı.